Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Allah'ın bu senalar olsun. Salat selam Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselam Efendimizin âl ve ashabının, ona tabi olanların üzerine olsun. Rabbim meclisimizi, cumamızı bereketli eylesin. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim merkezli hutbelerimize bugün sabır dersimiz ile Allah'ın izni ve inayetiyle devam ediyoruz inşallah. Bugünkü hutbemizin mevzuu sabretmek. Öncelikle neye karşı sabretmek? Bir başında bir de sonunda inşallah bu üçü zikredeceğiz. İbadetlere karşı sabredeceğiz. Günahlara karşı sabredeceğiz. Başa gelen musibetlere karşı sabredeceğiz. Hiçbir mesele yok ki sabra dayanmasın. Namaz sabra dayalı, oruç sabra dayalı, diğer aklınıza gelen tüm ibadetler sabra dayalı ve günahlardan kaçınmanın hepsi sabra dayalı. Peki bize her konuda formül veren, bize her konuda yol gösteren, hidayet yolunu bize öğreten Kur'an, Rabbimiz sabır konusunda bir şeyler söylemedi mi? Elbette söyledi. Birinci ayetimiz Bakara suresi 153. Ey iman edenler! İsta'inu bis sabri ve salah. Sabırla ve salahla, namazla, duayla Allah'tan yardım dileyin. Neden? İnna Allâhe ma'as sabirin. Muhakkak Allah sabredenlerle beraber. Kainatı yoktan var eden Allah buyuruyor ki ben sabredenlerle beraber. Onların yanındayım. Ama sabrederken bazı hususlara dikkat etmek lazım. Onlar daha sonraki ayetlerde gelecek inşallah. Allah'tan isteyin, Allah size verecek. Allah duanı kabul edecek. Bu dünyada olmasa da ahirette dualarımızın ibadet etmiş manasında bir karşılığı olacak mı? Olacak. Ama Allah isterken sabırlı olun diyor. Allah isterken namazla isteyin diyor. İbadetlerle isteyin diyor. Şimdi birinci ayet, niçin sabretmeliyiz? İnna Allaha ma'as sabirin. Çünkü Allah sabredenlerle beraber.
Neye karşı sabretmeliyiz? Az önce söylemiştim. İbadetlere, günahlara, musibetlere. İşte ayetler açıklıyor. Bakara 45. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Doğrusu namaz çok ağır ve çetin bir iştir. Ancak o Allah'a duyduğu derin saygıdan kalbi ürperen kişilere ağır gelmez. Şimdi rahat rahat abdestimizi aldık. Namazımızı eda edeceğiz. 5 vaktimizi kılıyoruz. Peki doğrusu namaz çok ağır ve çetin bir iştir dedi Rabbimiz. Eğilmek, kalkmak, okumak, tekbir almak olsa sadece namaz, Allah namaz çetin bir iş der mi? Ağır bir iş der mi? Allah namaz çetin ve ağır bir iş dediyse demek ki namaz sadece eğilmek, kalkmak, okumak değil. Kad eflehal mu'minun. Müminler kurtuluşa erdi. Hangi müminler? Ellezîne hum fî salâtihim hâşi'ûn. Namazı huşuyla kılanlar, derin saygıyla kılanlar, ehemmiyetini bilerek ve ellezîne hum alâ salavatihim yuhâfizûn. Onlar namazı muhafaza ederler. Devamlı kılarlar. Her rüknünün, her şartının hakkını verirler. Son namazmış gibi, Allah'ı görüyormuş gibi namazlarını kılarlar. Allah'ı göremeseler de Allah'ın sürekli onları gördüğünün bilinci içerisinde olurlar. Namaz çetin bir iş dedi Rabbimiz kardeşlerim. Çünkü namaz nefisle mücadelenin, tam muharebenin, harbin, savaşın yapıldığı ibadettir. Ve namazın içerisinde öyle bir rükün var ki Allah'a en yakın olduğumuz andır o. Nedir o? Secde. O kadar değerli ki Müslümanların kıyamete kadar ibadet edeceği yerlerin adı mescit diye adlandırılır. Nedir o? Secde edilen yer. Namaz kılınan, ruku edilen, oruç tutulan yer değil. Bunlar da var ama devletin de yönetildiği yerdir mescid. Ayrı mesele ama mescidun, secde edilen yer. Yani mescitlerin adını Allah secde edilen yer diyerekten adlandırıyor. Bu hikmeti bir idrak etmemiz lazım bizim. Bu secdeleri ne kadar uzun tutmamız gerektiğini, secdelerde ne yaptığımızı, aslında kimin huzurunda kapandığımızı, şu öve öve bitiremediğimiz kibrimizi, yüzümüzü aslında yere koyduğumuzu, toprağın seviyesine indirdiğimizi bir idrak etmemiz lazım kimin huzurunda. Şimdi birçok ibadet ve amelin başına bunu koy, yaşa git. Nedir o? Ya Allah bizi affetmezse ne olur? Aha 30 olduk, 40 olduk, 50 olduk, 100 olduk ve ömür bitti. Bir ebedi hayat var. Bu dünyayı kazansan ne olur, kazanmasan ne olur? Sonu var olan bir hayat. Sonu belli. Amirin de memurun da, zenginin de fakirin de, alimin de cahilin de. Hepsinin sonu belli kardeşlerim.
Peki öbür tarafın sonu belli mi? Onun da sonu belli. Nedir onun sonu? Sonsuzluk, ebediyet, yokluğun olmadığı, sonun olmadığı, rıza makamının olduğu, ebedi zevkin sefanın olduğu cennet bahçeleri. Peki ya Allah bizi affetmezse halimiz nice olur diye Hazreti Ömer gibi kendimize soralım, hırpalayalım. Allah bizi affettiği kullarından eylesin. Diğer bir ayet. Nedir bu sabır? Ey iman edenler! Sabredin, sebat edin. Sabır yarışında düşmanlarınızla yarışın. Daima savaşa hazırlıklı olun, uyanık bulunun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluş eresiniz. Hiç gafil olmayın. Her an agah olun. Niye? Çünkü nefis uyumuyor, şeytan uyumuyor. Siz de uyanık olun. Sabredin, en çok siz sabredin. Yarışın düşmanlarınızla. En çok ibadette siz sabırlı olun. En çok günahta siz sabırlı olun. En çok musibete karşı siz sabırlı olun. Şu dünyanın tüm meşakkatlerine karşı sabredin. Düşmanlarınızın üstüne gelmesine de sabredin. Yarışın ama hiç uyumayın. Agah olun. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. Allah'ı ayaktayken anarlar. وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Ayakta oturur, yanları üzerine yatarken hiç Allah'tan gafil kalmazlar. Hep Allah'ı hatırlarlar. Yerin göğün yaratılışını hep düşünür, tefekkür ederler. Hep agahtırlar. Müslüman uyurken de uyanıktır. Hep uyanık olmalı. Uyumamalı. Kafası, beyni, kalbi hiç uyumamalı. Daima nefse karşı, düşmana karşı uyanık olmalı. Başka neye sabredelim ya Rabbi? Müzzemmil ol. Müşriklerin ileri geri konuşmalarına da sabret ve bir mümine yakışan onurlu bir tavırla onlardan güzellikle uzaklaş. Yani günümüzde de kafir çok, günümüzde de müşrik çok. Onların iğneleyici laflarına karşı, onların saldırılarına karşı, hakaretlerine, küfürlerine karşı da sabret ey Muhammed. Ve onlardan uzaklaşırken güzellikle uzaklaş. Küfür etme, hakaret etme. Küfür etmeyi, hakaret etmeyi dindarlık zannetme. Allah Resulü nasıl mücadele ettiyse örnek o. Onun önüne geçme ey iman edenler. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Bu dini nasıl anlattı, nasıl öğrettiyse önüne geçmeyin. O kafire hakaret etmedi. Kafire küfür etmedi. Onları rezil rüsva etmek için uğraşmadı. Hep kazanmak için uğraştı. Sabredin. Sabredin. Güzellikle onlardan uzaklaşın. Fiiliyatınızla, sözünüzün, tavrınızın, ticaretinizin güzelliğinden etkilenerek Müslümanlığı kabul eder hale getirin.
Sabredin. Başka? Onlar ki Hac 35, yanlarında Allah anıldığı zaman kalpleri derin saygıyla ürperir, başlarına gelen musibetlere sabreder, namazı dosdoğru kılar ve kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan bir kısmını Allah yolunda harcarlar. Bakın hep sabır gelince namaz geliyor. Sabır gelince zekat geliyor. Sabır gelince cihat geliyor. Sabır gelince infak geliyor arkadaşlar. Hepsi sabra bağlı. Şurada oturmanız sabra bağlı. Ticaret yapmanız, kazanmanız, meşakkatleriniz, her şey sabra bağlı. Sabır varsa ibadet var. Sabır varsa günahlardan kaçma var. Sabır varsa musibetlere sabretme var arkadaşlar. Nedir sabredenin mükafatı? İşte onlara sabretmelerinden ötürü mükafatları iki kat verilecektir. Kasas 54. Bunlar kötülüğe iyilikle mukabele eder ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcarlar. Sabredenlere iki vereceğim diyor Rabbimiz bu ayette. Bir kere sinirlenildiği zaman hemen susmayı becerebilmemiz lazım. Oturmamız lazım, sükût etmemiz lazım, uzaklaşmamız lazım, gerekirse namaza durmamız lazım. Her geleni sinir anında söyleyen kişi sonradan sabrettim dese de bu sabrın bir ehemmiyeti yok. Sabretmeliyiz. Allah bizi sabredenlerden eylesin. Bir ayetimiz daha. Zümer 10. De ki Allah şöyle buyuruyor. Ey inanan kullarım. Ya ibadillezine amenu. Ey iman edenler değil de burada ey iman eden kullarım dedi. Yani ya eyyühellezine amenu demedi. Ey iman edenler. Ne dedi? Kul de ki ya ibadillezine amenu. Ey iman eden kullarım. Kullarım. Buyur ya Rabbi diyelim. Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlar iyilik bulacaklardır. Bu dünyada iyilik yapanlar iyilik bulacak. Artık bırak yani bu boş lakırdıları. İyilik yaptım karşılığını alamadım. Çalıştım karşılığını alamadım. Bir teşekkür etmedi. Bir Allah razı olsun demedi. Bırak bu boş lakırtılar, Allah'ın sevmediği sözleri, cümleleri. Allah buyuruyor ki iyilik yapanın karşılığını vereceğim. Rahat olun ya. Kesin. Garanti. Allah sözünden döner mi? Başka? Bu ayetin şu son cümlesiyle böyle taçlandıralım hutbemizi. Allah'ın arzı geniştir ey iman eden. Sabredenlere mükafatlarını nasıl vereceğim diyor Allah? Sınırsız vereceğim. Düşünün bakalım bu hesapsız nedir? Sınırsız nedir arkadaşlar? Sınırsız dediği ne ola ki bu Allah? Hesapsız vermek nasıl bir şeydir? Dünyanın en zengini olan adamı sana bir şey vermeye kalksa hesabı var, sınırı var. Allah diyor ki sabrettiniz ya. Çünkü her şey sabra bağlı. Hesapsız vereceğim. Malınızın, mülkünüzün, zenginliğinizin, cennette size veren nimetlerin hesabı sınırı yok, kotası yok. Muhasebeye falan takılması yok, vergiye takılması yok. Sınırsız vereceğim diyor.
Peki sabretmeye zorlanırsak var mı hocam bizim örneklerimiz? Var mı bizim misallerimiz? Var mı bizim öncülerimiz? Biz kimi örnek alalım? Kimi hatırlayalım da sabredelim? Kimleri hatırda tutalım da ibadetlere karşı sabredelim? Günahlara karşı sabredelim? Musibetlere karşı sabredelim. Arkadaşlar, sabretmeniz gerektiğinde zorlanıyorsanız aklınıza İbrahim'i getirin. Nemrut'la olan mücadelesini. İnsana daha ne yapılabilir ki? Ateşe attılar adamı. Ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamette ol. Sen İbrahim ol, ateş yakmasın seni. Sen İbrahim ol, ateş bir gül bahçesi olsun sana. Aklına bir şey mi geldi? Sıkıntın mı var? Derdin mi var? İbrahim'i hatırla. Adamı ateşe attılar. Bundan ilerisi var mı? Sıkıntın mı var? Hacer'i hatırla, İsmail'i hatırla. Beni buraya bir peygamber koydu. Beni buraya Allah gönderdi dedi. İbrahim de ne demişti? Ya Rabbi, ben zürriyetimden bir kısmını hiçbir ziraatın olmadığı bir yere sırf sen dedin diye bırakıp gidiyorum. Arkasına bile dönüp bakmadı. Çölün ortasına küçük bir bebeği ve hanımını çölün ortasına bıraktı. Sırf Allah dedi diye çıktı. Bu Hacer orada koşarken hep dedi, su olmalı. Neden? Buraya beni bir peygamber bırak. Allah buraya bırakılmamı istediyse su olmalı. Öyle bir sabretti, öyle bir istikamet üzere durdu ki aynı yerde 7 kere gidip gidip geldi. Aynı yerde gidiyor. Gittiği yeri bir daha gidiyor, geldiği yerden bir daha geliyor. Ümit var. Sabrediyor. Beni buraya İbrahim gibi bir peygamber koyduysa su olmalı. Allah bir yerden su vermeli diyor arkadaşlar. Ve İsmail'in topuğundan zemzemi fışkırttı. Başka Eyyub'u hatırlayın. Saltanatı vardı, evlat çokluğu vardı. Yüzlerce çalışanı, binlerce hayvanı vardı. Hizmetçilerinin haddi hesabı yoktu. Sofrasında onlarca kişi otururdu Eyüp peygamberin. Ama Allah bir hastalık verdi, ona inanan bir iki kişi kaldı. Allah bir hastalık verdi, kavmi onu köyünden attı, dışarıya attılar. Burada yaşa sen bu veba hastalığınla beraber dediler. Peki sonuç ne? Tertemiz, berrak fışkıran suyla ey Eyüp yıkan dedi Allah. İçi de dışı da tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Sonradan Allah ona bir saltanat daha lütfetti. Başka, gemiye binmeyen, oğluna bağıran, üzülen Nuh'u hatırla. Bir peygambersin, 950 sene tebliğ yapıyorsun. İman edenin sayısı 80-85 kişi. Gemidesin, oğlun gözünün önünde boğuluyor, karın sana iman etmiyor. Ayet 2. Üstün kulumuzun hanımları kafirdi. Biri Lut, birisi Nuh. İkisinin karısı da kafirdi. Ayet bu. Başa sıkıntı geldiğinde Nuh'u hatırla. 950 sene, dile kolay Müslümanlar. Allah'a iman edin desin. 950 senede şu kadar kişi ona iman etmesin. Başka? Musa'yı hatırla, İsrailoğullarından çektiğini, Firavun'dan çektiğini, Harun'u hatırla. Harun'un Ey anam oğlu Musa, ben bunlara karşı aciz kaldım. Neredeyse beni öldürecekti bunlar demesini hatırla. O kadar mucizelerden sonra bir inek yapıp ineğe tapmalarını, Musa'nın onları gördüğünde sinirlenip bu kadar mucizeden sonra levhaları yere atmasını hatırla, sabret. Başka ortadan ikiye kesilen İsrailoğulları tarafından Zekeriya'yı hatırla. Başka kafası taşla paramparça edilen, ismini bizzat Allah'ın koyduğu, öncesinde böyle bir isim kimseye vermedik dediği Yahya'yı hatırla. Yahudilerin öldürdüğü iki peygamberi hatırla. Oğlundan yaklaşık 36-40 yıl ayrı kalan, gözlerini ağlamaktan kaybeden, oğlunun akıbetini bilmeyen Yakup'u, babasından ayrı kalan Yusuf'u hatırla. Arkadaşlar son olarak da Hz. Muhammed'i hatırlayın, Mekke dönemini hatırlayın, boykot yılını hatırlayın, Medine'yi hatırlayın. Bırakın sadece müşrikleri, kavminin bile ona ne kadar sıkıntılar verdiğini hatırlayın. 63 yaşındaki bir adamın son günlerinde çok yaşlı olmamasına rağmen yürüyemeyecek hale gelmesini, namaza giderken birkaç kişinin koluna girerek namaza götürdüğü Peygamberiniz Muhammed Aleyhisselam hatırlayın. Ne oldu da bu adam 63 yaşında nasıl bir ağırlığın içerisindeydi de 63 yaşında yürüyemez hale geldi, namaz kıldıramayacak hale geldi. Ey Ayşe, babana söyle namazı kıldırsın diyecek duruma düştü. İşte sabır timsalleri arkadaşlar. Bunun gibi binlercesi, abartmıyorum, binlercesi var. Bu sebepten dolayı dünyada ibadetlere, dünyada günahlara, dünyada musibetlere karşı Allah bizi sabredenlerden eylesin.
Amin.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil islam. Sadakallâhul azîm.